Arkeologlar, Mezopotamya topraklarında binlerce kil tablet buldu. Bu tabletler, insanlık tarihinin ilk yazılı kayıtlarıydı. Ama içeriğinde yazanlar, hala tartışma yaratıyor. Bazı tabletlerde tanrılardan bahsediliyor. Anu, Enki, Enlil. Ve bu tanrıların gökyüzünden inerek insanlara bilgi verdiği yazıyor. Nippur tabletlerine göre, insan tanrıların işini hafifletmek için topraktan ve tanrısal kandan karıştırılarak yaratılmıştı. Bu anlatım, binlerce yıl sonra Tevrat'taki Adem hikayesine neredeyse birebir benziyor. Sümer Kral Listesi ise bambaşka bir gizem içeriyor. Bu listeye göre, tufandan önce hüküm süren bazı kralların ömrü 20.000 yılı aşıyordu. Modern tarihçiler bunu efsane olarak görse de, tabletlerin dili sanki gerçek bir kronoloji anlatıyor. Astronomi tabletlerinde ise Venüs'ün yörüngesi, ayın döngüsü ve tutulmaların tarihleri yer alıyor. Bazılarında güneş sistemindeki gezegenler doğru sıralamayla yazılmış. Oysa bu bilgi teleskoplardan binlerce yıl öncesine ait. Bilim insanları, bu bilgilerin nasıl yazıldığını açıklamaya çalışıyor. Kimi bunları gözlem gücüne, kimi ise tanrı mitlerine bağlıyor. Ama her yeni çözülmüş tablet, insanlığın geçmişine dair bilmediğimiz bir sayfa daha açıyor. Sümer tabletleri sadece tarih değil, belki de insanın ilk kozmos hikayesiydi.